Tebrikler evladım. Dur hanım, oğlumla iki laf edeceğim. Allah Allah!
Kutlarım Özdenciğim.
Özdenciğim, bu ne samimiyet böyle?
Ay, sana kocamı tanıştırayım. Orhan gelsene!
Tebrikler.
Faruk Büyük Otel'in müdürüdür.
Buyurun. Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Bu ne samimiyet ya? Başka otel yok muydu burada?
Ne güzel değil mi? Öğleden sonra biraz kayarız.
Kaymak mı? Kaymasını bilmem ki ben.
<laughs> Canım öğrenirsin.
Özden!
Ay, Erol!
Etti iki. Karım hakkında ne biliyorum ben? Hiç!
Yahu nerelerdesin sen? Faruk evlendiğini söyledi.
Ha.
Kocan yok mu?
Gelsene şekerim!
Geliyorum şekerim.
<laughs> Kutlarım. Ama Özden'i kendi tekeline almak yok. Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Avusturya'da karşılaşmıştık ya en son.
Ha.
Avusturya'da karşılaşmışlar, iyi mi?
Ah! Ah, ne kadar mutluyum! Ne iyi ettim de evlendim seninle!
Orhan, kendine gel oğlum. Sevdiğin kadın var yanında. Güzel bir kadın. Senin malın o.
Seni çok seviyorum. Ah, ah, dur, kaldıramazsın, dur! Ay, yapma! Ah, ah, Orhan!
İyi günler.
Ah, kim yollamış?
Erol.
Ne zarif adam! İçelim mi? Siyah havyara da bayılırım. Senin de karnın acıktı mı?
Kim bu Erol? Nereden tanıyorsun onu?
Aa, kayak şampiyonu canım! Sen tanımıyor musun?
Mecbur muyum kayakçıları tanımaya?
Yo! Şu şampanyayı açsana!
Çok yakın dostunuz herhalde.
Uludağ'dan tanırım. Geçen kış Avusturya'da beraber olduk.
Beraber mi oldunuz? Gülme rica ederim. Ne var bunda gülecek?
Ne olur kızma!
Özden buradaymış dediler. Öz!
Akın!
<laughs>
Ah!
Allah'ım sabır ver.
Erol söyledi burada olduğunu.
Seni kocamla tanıştırayım.
Ah, kutlarım arkadaş. Ben gidiyorum. Akşama beraber olalım, oldu mu?
Oldu.
Etti 3.
Mutluluğumuza içelim şekerim.
Mutluluğumuza.